Cenk Bey. Merhaba.
Merhaba.
Ümit Şahin ben. Azra Çelen'in avukatı.
Size boşanma evraklarını getirdim.
Ofisinize gitmiştim ama çıkmışsınız. Azra Hanım evrakları imzaladı. Siz de imzalayıp bana iletirseniz bir ay sonrasına mahkeme gününü alabiliriz. Azra Hanım elden teslim etmemi özellikle benden ricada bulundu. Bir an önce bu meselenin hallolmasını istiyor. Bu nedenle siz de imzaları imzalamaz bana gönderirseniz çok memnun olurum. Kartım dosyada mevcut.
Anladım. Teşekkürler. Ersoy, Ümit Bey'e yardımcı olur musun?
İyi günler Cenk Bey.
Güzel. Çok pardon, ben hemen geliyorum. Efendim Ümit Bey?
Azra Hanım boşanma evraklarını Cenk Bey'e teslim ettim. En kısa zamanda imzalayacağını söyledi.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Ben senin sadece kağıt üstünde karınım. Bu da yakında son bulacak. Seninle konuşacak bir şeyim kalmadı.
Ben de zaten boşanmak için arayıp duruyordum seni.
O zaman bir an önce hallet işini.
Tamam. Yarın avukatımı arayacağım o zaman. Bir an önce bitirsin bu işi.
İyi olur lütfen. Çünkü seninle bir gün daha evli kalmak istemiyorum.